Geçmişe doğru ışık tuttuğumuz zaman dünyanın yaklaşık yüz elli yıllık bir motor sporları geçmişi olduğunu görüyoruz. bin sekiz yüz seksen dört yılında Fransa'da başladığı tahmin edilen bu tutkunun zamanla tutku sınırlarını aşıp bir spora dönüştüğünü hepimiz biliyoruz. Bu zaten bambaşka bir hikaye. Bu videoda yirminci yüzyılın ilk çeyreğinde daha yeni kurulan bir cumhuriyetin kısa sürede ne kadar çağdaş ve demokratik olabileceğine dair izler taşıyan bir hikaye anlatacağım sizlere. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk ehliyetli kadın sürücüsü ve ayrıca ilk kadın otomobil yarışçısı olan Samiye Cahid Morkaya'nın hikayesi sizlerle. Samiye Cahid bin sekiz yüz seksen yedi yılı Osmanlısı'nda İstanbul'da dünyaya geldi. Babası İbrahim Efendi o dönemlerde bir dergah şeyhi olmasına rağmen kızını modern şekilde yetiştirmeye özen göstermiş. İlk öğrenimini Yedikule Alman Mektebi'nde tamamlayan Samiye Cahid, o yılların konservatuarı sayılan Darülelhan'daki bir sınavı kazandı ve ardından da kemençe öğretmeni oldu. Gelecekte dönemin ünlü romancısı ve siyaset adamı olan Burhan Cahit Morkaya ile tanışıp evlenmesi onun hayatında başka bir dönüm noktası olur. Samiye Hanım'ın otomobillere bir ilgisinin olduğu gerçekti. Bu ilgisini bir adım öteye taşıyan Samiye Cahid, Pangaltı Amerikan Garajı'ndan ehliyetini aldı ve bununla beraber ilk ehliyetli kadın sürücü unvanını da aldı. O dönemlerde daha yeni kurulan bir cumhuriyet olan Türkiye'de kadınların otomobil kullanmasına pek sıcak bakılmıyor olsa da Samiye Hanım'ın ilk otomobilini bizzat eşi Burhan Cahit Morkaya almış. Türkiye'de kaydı tutulan ilk yarışın bin dokuz yüz yirmi yedi yılında Veli Efendi arazisinde yapıldığı, yarışı ise Suphi ve Ziya Bey'den oluşan ekibin kazandığı biliniyor. Veli Efendi arazisi günümüzde de at koşularının yapıldığı Veli Efendi Hipodromu. Motor sporları dünyanın her yerinde, her branşıyla o dönemlerde de fazlasıyla erkek egemen bir spor. Öyle ki sene iki bin yirmi üç olmasına rağmen hala bu durumun etkileri devam ediyor. Kadınları spora entegre etmek adına belli başlı çalışmalar yapılıyor olsa da hiçbir zaman tam olarak bir sonuç alınamadı. Ama şimdi biz yüz yıl öncesine tekrar dönelim. Samiye Hanım'ın refahının iyi olması, çağdaş bir aile yapısından gelmesi onun için bazı kapıların açılmasına sebep oldu. Eline gelen fırsatları iyi kullanan Samiye Hanım dönemin tabularını bir bir yıkmaya başladı. Ehliyet alması zaten büyük bir adımdı. Başka bir ilki de gerçekleştirerek Türkiye Touring Kulübü üye oldu. O dönemlerde Buick, Cadillac, Fiat, Ford gibi dönemin gözde yarış otomobillerini kullanma fırsatı buldu. Gelecek zamanda üyesi de olduğu Türkiye Touring Kulüp tarafından düzenlenen otomobil yarışlarına da katılmaya başlayarak Türkiye'nin ilk kadın otomobil yarışçısı olma unvanını da aldı. bin dokuz yüz otuz ve bin dokuz yüz otuz bir yılında dahil olduğu kulübün düzenlediği yarışlara katılan Morkaya dereceler yapmayı da başardı. Bu başarılarla beraber yarışa katılan başka kadın olmaması ve buna rağmen Samiye Hanım'ın yarışması diğer sürücüler tarafından tepki görür.
bin dokuz yüz otuz iki yılında İstanbul'da İstinye ile Zincirlikuyu arasında olacak yaklaşık on kilometrelik bir parkurda yarış planlandı. Samiye Hanım da bu yarışa başvuranlar arasında oldu. Ama gelen tepkilerin ardından yarışa başka kadın sürücü başvurmadığı gerekçesiyle başvurusu reddedildi. Sonrasında işin peşine düşüp karara itiraz eden Samiye Hanım'ın talebi komite tarafından kabul edildi. Yarışa katılan Samiye Hanım finish çizgisinden geçen ilk isim olmayı başarır ve yarışı kazanır. Dönemin İstanbul valisi birincilik kupasını ona takdim eder. Tüm bu olayların ardından yarışı ikinci sırada tamamlayan sürücü, birinci olanın bir kadın olduğu gerekçesiyle sonuca itiraz eder ve yarışın iptal edilmesini talep eder. Gelen tepkiler yoğun olur ve bu karmaşa komite tarafından çözülemez. Olay yargıya taşınır. Pistteki mücadele sona ermiş, Samiye Hanım ve itiraz eden sürücüler arasındaki mücadele yargıya taşınmıştı. Sultanahmet Sulh Hukuk Mahkemesi'nin bir kadın otomobil yarışlarına katılabilir ve kazanabilir şeklinde karar vermesi hem Türk motor sporları tarihi hem de Türk demokrasisi adına önemli bir emsal karar oldu. Samiye Hanım'ın bin dokuz yüz otuz iki galibiyeti hem pist üstünde hem de mahkeme kayıtlarında tescillenmişti artık. Gelecek sene düzenlenen yarışı da kazanan Samiye Morkaya başarısının bir tesadüf olmadığını kanıtladı. Ama bin dokuz yüz otuz dört yılında katıldığı yarış ve başına gelenler dünyanın ilk kadın yarış pilotlarından olan Samiye Hanım'ın kariyerini noktalamasına sebep oldu. bin dokuz yüz otuz dörtte katıldığı yarışta kaza yapan pilot, Ford marka arabasıyla attığı taklalar sonucu ağır yaralı olarak hastaneye kaldırılır. Yarış otomobili paramparça olan Samiye Hanım, geçirdiği birçok ameliyata rağmen sol kolunu ne yazık ki bir daha kullanamaz. Çok sevdiği otomobil yarışları ve kemençe onun hayatından çıkmak zorundadır artık. Tüm bunlara rağmen otomobillere olan tutkusu derin bir biçimde sürmeye devam etti. Vefat ettiği bin dokuz yüz yetmiş dört yılına kadar otomobil kullandı. Motor sporlarıyla iç içe oldu. Onun hikayesi günümüzden yüz yıl öncesine bakıp dersler çıkarmamız gereken çok yönlü bir hikaye. Dünya Savaşı'ndan çıkmış bir dünyada, Kurtuluş Savaşı vermiş bir milletin kuruluşunun daha ilk yıllarında bir kadın yarış pilotuna sahip olması gerçekten gurur duyulması gereken bir durum. Samiye Hanım'ın dönemin dünyasına ve o dünyanın şartlarına karşı verdiği mücadele sadece bizler tarafından değil, tüm dünya tarafından üzerinden yüz yıl geçse dahi örnek alınmalı, dersler çıkarılmalı.